Kaldırıldı. Şimdi indirildi. Koşu başladı değerli izleyenler. İlk metrelerde bariyer dibindeki 10 numaralı Zafer Meydanı başa geçti. 7 numaralı Soydere, en dışta 9 numaralı Yücel. Bu iki safkanın Soydere ve Yücel'in ortalarında 8 numaralı Taşan ilk dörtte gördüğüm isimler. Daha sonra 4 numaralı Kayasel bariyer dibinde bu dörtlünün arkasına geldi 5.liğe. Onun dışında 3 numaralı Everest, en dışta ise 2 numaralı Deniz Şövalyesi var. Bu üçlünün 4 boy gerilerinde 1 numaralı Cevher temposunu yükseltmeye çalışıyor jockey'i. Cevher'in sağrısında 12 numaralı Kanatlı Tay, 3 boy gerilerinde bariyer dibinde 5 numaralı Mahsun Kral, dışında 6 numaralı Özbatu var. Özbatu'nun 4 boy gerisinde Gül Hatmi var. 11 numaralı Gül Hatmi son sırada. 1200'e doğru koşuluyor. Liderliğini koruyor az farklı da olsa Zafer Meydanı. 10 numaralı Zafer Meydanı'nın 1,5 boy gerisinde dışta 9 numaralı Yücel. İkincilikte daha sonra ortada 8 numaralı Taşan var. İç kulvarda 7 numaralı Soydere. İlk dörtteki isimler. Daha sonra içeride 3 numaralı Everest. Onun dışında 2 numaralı Deniz Şövalyesi var. 2 boy geride iç kulvarda 4 numaralı Kayasel'i izliyorum. Hemen sağrısında 6 numaralı Özbatu. Daha sonra 12 numaralı Kanatlı Tay. 2 boy geride 5 numaralı Masum Kral yavaş yavaş teşviklerle önlere doğru geliyor. Ve safkanlar bu şekilde son 800'ü geçmek üzere. 10 numaralı Zafer Meydanı önde, fark yarım boy kadar. İkincilikte 9 numaralı Yücel var hemen dışında bu safkanın. Bariyer dibinde 7 numaralı Soydere 3. sırada. 8 numaralı Taşan 4. 3 numaralı Everest 5. geliyorlar son düzlüğe. Daha sonra içeride 4 numaralı Kayasel'i görüyorum. Mahsun Kral da dış kulvardan mücadeleye katılmaya çalışıyor. Son 400 geçildi. 7 numaralı Soydere öndeki 10 numaralı Zafer Meydanı'nı yakalamaya çalışıyor. 9 numaralı Yücel dışta biraz gerilerde kaldı. En dıştan 5 numaralı Mahsun Kral'ın, iç kulvardan 8 numaralı Taşan'ın gayretleri var. Yine içeride 4 numaralı Kayasel. En dışarıda şimdi sarı kapalı gözlüklü 12 numaralı Kanatlı Tay açıldı. Özbatu da orta kulvarda. 7 numaralı Soydere önde. İç kulvardan Taşan, orta kulvardan Zafer Meydanı. En dıştansa 12 numaralı Kanatlı Tay geliyorlar. İçerideki 8 numaralı Taşan öne geçiyor. 7 numaralı Soydere farkı azaltmaya çalışıyor. Bunu da başarıyor. 7 numaralı Soydere ve 8 numaralı Taşan arasındaki birincilik aynada sonuçlanıyor. Üçüncülük için yine iki safkan aynaya yakın geçti. Bunlar 10 numaralı Zafer Meydanı ve 12 numaralı Kanatlı Tay oldu değerli izleyenler. Yeşiloba koşusunda iki safkan 8 numaralı Taşan ve 7 numaralı Soydere aynayı yakın farklarla geçtiler.